Selamünaleyküm arkadaşlar. Kısa bir video çekeceğim. Elhamdülillah Müslüman bir insanız. Leman dergisini kınıyoruz. Devlet nerede? Devlet büyüklerine rica ediyoruz bu tarz dergileri, televizyonları, dinimize, kitabımıza, İslam'a, peygamberlere hakaret eden fark yapmaz kim olursa olsun, Hristiyan da, Müslüman da, putperest de cezalandırılmasını istiyoruz. Ve bu tarz kanalların önünde arkasında kim varsa da tutuklanmasını talep ediyoruz. Dinsiz şeytanlardan olmamak için ben bu konuşmayı yapıyorum. Leman'ı kınıyorum. O çizgi çizenleri de kınıyorum. Peygamber Efendimiz'e laf söyleyenlerin hepsini de kınıyorum. Dünya ahirette onların hepsinden şikayetçi olacağız kul olarak da. Allah bilen görendir. Bu dünya imtihan dünyası. Burada olmasa da ahirette bunların hesabı sorulacak Allah'ın izniyle. Allah bizi imtihanından geçenlerden etsin. Elhamdülillah Müslüman bir insanız. Dilimiz döndüğünce hoca sıfatımız yok. Ama Müslüman olduğumuz için bu tarz şeyleri kınamamız lazım. Dilsiz şeytanlardan olmamak için çekiyoruz bu arkadaşlar bu videoyu. Sizler de çekip paylaşın, kınayın. Yani ön plana da çıkarabilirseniz çıkarın yani. Bundan bir şeyim yok. Ama zaten olayı biliyorsun. Ön plana çıkması için bu tarz videoların da desteklenmesi gerek. Neyse, bu tarz dediğim gibi Leman dergileri gibi, gazeteler gibi, televizyonlar gibi dinimizi kötüleyen, aşağılayan, Peygamber Efendimiz'i kötüleyen bu tarz şeyleri kabul etmiyoruz. Gerekirse de kanun çıkartılmasını talep ediyoruz. Devlet büyüklerinden ricamız budur. Selamun Aleyküm. Herkese Allah rızası için seviyorum. Dilsiz şeytanlardan olmamak için bu videoyu çektim, paylaştım. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öpüyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler.